Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Göztepe Galatasaray maçındayız. Yeni Kapı'dayız arkadaşlar. Taraftarın maç yorumlarını alacağız. İyi seyirler.
Yapıcı kapıcılar, karılar neredesiniz ulan?
Teşekkürler.
Aziz Yıldırım gelmesi lazım. Aziz Yıldırım. Yeter. Bak Fenerbahçeliyim, Galatasaray bayrağı taşıyorum. Yeter. Bitirdin bizi, bitirdin. Çocukluğumuzu aldın. Alex dönemini hatırlıyorum. UEFA Şampiyonlar Ligi döneminde nelerdi? Bitti bak. Galatasaray bayrağını satıyor Fenerbahçe. Yazık günah, yazık günah. Bu taraftara da yazık. Fenerbahçe'ye de yazık. Bırak şunu Ali Koç, bırak. Yapamıyorsun. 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 Bu kadar basit. Adamlara beş yılda beşinci yıldızı taktırdın. Yeter. Yeter, bıktık.
Ali Koç'a te teşekkür ediyoruz. Ali Koç'a teşekkür ediyoruz.
Çıldırdı! Osimhen'i istiyor! Taraftar çıldırdı! Osimhen'i istiyor! Taraftar çıldırdı! Osimhen'i istiyor! Taraftar çıldırdı! Osimhen'i istiyor! Taraftar çıldırdı! Osimhen'i istiyor!
Kutlamaya geldik. Alışık olduğumuz durumlar. beş dakikada sıkıldık. Seneye geleceğiz, yine kutlama var.
Bu şampiyonluğu Fenerbahçe'ye armağan ediyorum.
Artık bir
Teşekkür.
Hocam vallahi şampiyonluk e, hakkımızı aldık. İyi bir sezondu. Yani rakip biraz daha güçlü olsaydı daha iyi olurdu ama yani bizim taraftarımıza armağan olsun bu şampiyonluk. Bu kadar.
Galatasaray artık top oynamıyor, başka bir şey oynuyor. Ben artık Galatasaray'dan tek istediğim bir şey var. Galatasaray bu sene bize önümüzdeki sene UEFA Kupası'nı ve veya Şampiyonlar Ligi'ne büyük bir başarı almamızı nasip eylesin inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Beş yıldızlı takımız artık bundan sonrasında onlar düşünsün. Fenerbahçe! Ananın amına koyayım! Fenerbahçe! Ananın amına koyayım! Şampiyonluk yarınlara kaldı Fenerbahçe. Başka bir şey demiyoruz.
Drelvan, Drelvan.
Sağ olun hocam.
Abi şu Osimhen'i bağlayın, çıkmasın stat'tan ya. Çıkmasın stat'tan.
Icardi gel Icardi, Osimhen'le oynayacaksın Icardi.
Osimhen'le Icardi Avrupa'da başarı istiyoruz abi.
Osimhen gitme.
İki sene sonra yirmi yedi Fenerler artık konuşamayacak. Son iki sene.
Buradan malum camiye seslenmek istiyorum. Mali Koç, Macun Alıcalı, Alıcalı Kalıcalı konuşamıyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Hani neredesiniz? Sireni yapıyordu siren. Nerede kaldı bu siren? Lay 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 lay. Ali Baba. Lay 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 lay.
Taraftar çıldırdı. Osimhen'i istiyoruz abi.
Hedef, hedef yirmi altı. İnşallah hedefimiz daha büyük. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız inşallah. Bu arada o tampon selektör yapan arkadaşlara sesleniyorum. Neredesiniz lan? Nerede?
Cevap verin lan.
Cevap verin.
Ali Koç Başkan, şampiyon Galatasaray.
Macunun selektörü patlamış, selektör patlamış.
Böyle bak kanki.
Söyle. Osimhen gitme.
Osimhen gitme. Osimhen'i istiyoruz. Osimhen'i istiyoruz. Osimhen'i istiyoruz kardeşim. Şampiyon Galatasaray. Sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray.
Bizim sevdamız ve sevgimiz bu işte. Bu taraftar.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Ben Almanya'dan sa- sadece bu şeyi, e, bu ortamı görmek için daha Almanya'dan geldim ve yarın da buradayız inşallah ve güzel ve güzel güzel eğleneceğiz. Size de hayırlı akşamlar.
Teşekkürler hocam. Teşekkürler hocam.
Ali Koç devam. Ali Koç Başkan, Cimbom Fener.
Gel abi. Merhabalar.
Merhabalar hocam. Nasıl değerlendiriyoruz hocam?
Ee, hocam bugün benim e, doğum günüm. yirmi dört Mayıs sıfır beş. Mayıslar bizimdir. Galatasaray'ımız çok şükür elhamdülillah. Bütün Mayısları bize armağan ediyor kardeşim. Tamam mı? Bugün de bize hediye etti. Her hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Eyvallah.
Ali Başkanım, sakın bizi bırakma Ali Başkanım.
Gibi Galatasaray en iyi oyununu oynadı. Ee, şampiyon olduktan sonraki bu yine tatminkar oyunumuz. Takımın e, her maça ciddi çıktı, çıkması bizim için her zamanki e, iyi bir şey bence.
Evet, yani şampiyon olduktan sonra e, ciddiyeti salmayıp e, galibiyet alması bence çok iyiydi. Bir de yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktık. Çok güzel bir galibiyet oldu. Bir de Göztepe deplasmanından e, böyle rahat çek çıkmak bence çok iyiydi. E, Mourinho buradan iki iki ile dönmüştü. Biz iki sıfır ile döndük. Bir de yedek kadro. Yani neden şampiyon olduğumuzu bir kez daha kanıtladık.
Ee, başkanımızı çok seviyoruz. Ee, galiba e, kongre kararı almış. Umarım tekrar seçilir. Tekrar Fenerbahçe'ye güzel hizmetlerde bulunur. Galatasaray taraftarı olarak onun tekrar seçilmesini çok isterim ben şahsen.
E, soru neydi? Ha. Yani Ali Koç yani beni çok ilgilendirmiyor ama kalırsa iyi olur yani. Kötü olmaz diye düşünüyorum. Sağ olsun altı sezon kaldı, sıfır kupa. Çok sağ olsun. E, hep şampiyon oluyor sayesinde. Hiç uğraşmıyor zaten. Umarım kalır.
Teşekkürler hocam. Şampiyonluğu da aldık.
Maç mı? Maç biraz kısır geçti ama şampiyonluğu aldık. Beşinci yıldızımızı da taktık. Allah'ın izniyle artık bakacağız önümüzdeki maçlara. U E F A'ya, Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız. Bakalım.
Hocam.
Ali Koç'a mesajım var. İzlemeye devam etsin maçlarımızı. Bir Galatasaray forması da ona yaptıralım yakında.
Tebrikler diyorum Galatasaray taraftarlarına. Diyorum ki lütfen şu ismini alalım. Adayı da satalım abi. Lütfen. Ve buradan Fenerlilere geçmiş olsun diliyorum. Mert Hakan'a da geçmiş olsun. İnsanlık hali sonuçta. Ali Koç bence gitsin ya. Onu severiz ama Yok. Aziz Yıldırım daha iyiydi.
Daha çekişmeli.
Saygılar. Buradan eşime de söyleyeyim, seni çok seviyorum. Adana'da beni bekliyor.
Hocam nasıl değerlendiriyoruz?
Burada burada e, arkadan selektör yapanların yeri değil burası. Burası şampiyonların yeri. Biz kupayı müzeye koyduk. Onlar hala VAR'a ümit bağlıyorlar. Boş işler, boş işler, boş işler.
Beşinci yıldız.
on yıldır öyle. Boş işler bunlar. Yani öyle ancak konuşurlar onlar. Biz de kupayı alırız. Böyle burada kutlamamızı yaparız, gideriz. Onlar da öyle YouTube'dan izlerler. Canlı yayından şimdi izlerler böyle. Teşekkür ederim.
Hocam nasıl değerlendiriyoruz?
Vallahi
Şampiyonluk, şampiyon da olduk.
şampiyon olduk, değerlendirecek bir şey yok. Sezon başından beri cam tavanı kırdılar, yapamadılar. Ondan sonra işte ee, En-Nesyri'yi aldılar. Bizim Kazım Osman'ı da kıyasladılar, yapamadılar. Diego Carlos'u aldılar. Bize transfer çalım attılar, Skriniar'ı aldılar, yapamadılar. üç senedir yapamıyorlar. on bir senedir yapamıyorlar. Trabzon, Başakşehir, Beşiktaş hepsi şampiyon oluyor. Ama ve lakin gerçek şampiyon kim? Gerçek şampiyon burada.
Hocam bir yap bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bu sene de utanmadan diyorlar. E kırdılar cam tavanı, selektör yakıyorlardı. Baktık trafik var, arkada kaldı onlar. Biz gene ipi göğüsledik. Seneye de böyle olacak, işte böyle olacak, her sene böyle olacak.
Teşekkürler hocam.
Cimbom gene koyacak. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Okan! Şampiyonlar Ligi Okan!
Evet. Ali Koç başkan! Galatasaray şampiyon her zaman!
Bizi bırakma Ali Koç! Devam!
Teşekkür
Bana koyayım. Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon.
Teşekkürler hocam.
Çok iyi değerlendiriyoruz.
Nasıl gidiyor?
Ee, takım arkadaşlarımız gerçekten elinden gelenin fazlasını yaptı. Yani gerçekten helal olsun. Ee, tabii ki eksiklerimiz vardı ama yine e, geri kalan arkadaşlarımız bunu bu eksiği tamamladı. Morata'ya buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir gayreti var. Yani başarının devamını diliyorum ve e, son olarak da Osimhen'in Galatasaray'da kalmasını istiyorum. Bu taraftar çok istiyor gerçi. Yani bilmiyorum, hani bağrına bastı. Yani kalsın diyorum yani. Osimhen'in kalmasını istiyoruz. Ee, Al Hilal e, teklifte bulundu. Fakat olumlu sonuçlanmadı. Ee, diğer tekliflere işte eğer sıcak bakacak ya da bakmayacak, yani onun kararı tabii ki, ama dediğim gibi Galatasaray taraftarı çok istiyor. Ali Koç'a mesajım şöyle mesajım var. Yani tamam, güzel beşinci yıldızı taktık. Bu çok güzel bir onur ve gurur. Yani onlar dördüncü yıldızı takamadı. Tabii ki onlar adına çok üzgünüm. Yani ya bu gidişle de takamayacaklar. Yani hiç beklemesinler o dört, dört yıldızı. Yani biz altıncıyı takarız, onlar dördü takamazlar. Mümkün değil.
Teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.
Hocam alalım yorumlarınızı. Biraz böyle yanaşalım.
Evet, çok şükür biz bu takımı şampiyon yaptık Allah'ın izniyle taraftar olarak. Yarın tüm ta- taraftar da buraya bekliyoruz kutlamalara. Ali Koç da kalmak istediği sürece takımda kalsın. Fener'in başında hiç sıkıntı yok. Biz Okan Buruk'la Osimhen'le bir daha şampiyon olacağız. Hedef yirmi altı inşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler hocam. Alalım hocam.
Ee, Ali Koç'a biraz daha şans verilmeli. Daha yedi sene oldu. Bir on yedi yirmi yedi sene daha yanımızda görmek istiyoruz. Zaten Ali Koç gidecek de kim gelecek? Bir defa Kılıçdaroğlu'nda liderlik vasfı yok. Ali Koç kalmalı mutlaka.
Acun, eee, kendisini çok severim. Acun abi şey demişti. All Star kadro kuracağız demişti. Gerçekten kurdu All Star kadroyu ama ona şunu söylemek istiyorum. All Star kadro kurdun, All Star'a Turabi'yi almıyorsun. Yani All Star dediği Survivor'dı bence. Ben Survivor izlediğim için biliyorum. Yoksa bu Fenerbahçe'den bir şey olmayacağını herkes biliyor. Ya biz Fenerbahçeli arkadaşlarımızla, dostlarımızla, kardeşlerimizle takılıyoruz, eğleniyoruz. Bir rekabet olsa da tatlı bir atışma var ama onlar da artık şunun farkına varsın. Yıllardır uyutuluyorlar. Yıllardır hakemlerdi, yapıydı, sapıydı diye uyutuluyorlar. Artık gözlerini açsınlar. Ee, bizim için şampiyonluk kutlamaları çok rutin geçiyor. Ben on dakika önce geldim, on dakika şampiyonluk kutladım, gideceğim. Yeter abi yani her sene şampiyon olduğumuz için. Bizim için çok rutin geçiyor yani. Ee, daha iyi bir Fenerbahçe, daha iyi bir Galatasaray sağlar. O yüzden rekabetin artması lazım. Ama şunu da söylemek lazım. Yani şimdi Fenerbahçe'yi niye sevmiyorsunuz, nefret ediyorsunuz diyorlar ya. Ya Fenerbahçe tarihte Atatürk'e suikast düzenlemekten idam edilmiş bir başkana sahip. Fenerbahçe tarihte basketbolda Galatasaray şampiyon olmasın diye basket maçına çıkmayıp Moda Spor'a yirmi sıfır yenilmeyi göze alıp Galatasaray'ı şampiyonluktan etmeye çalışmış bir kulüp. Açsınlar, araştırsınlar. O sene kupa ikiye bölündü. Yarısı Galatasaray'a, yarısı Moda Spor'a verildi. Yani Fenerbahçe'nin tarihte yaptığı rezilliklerden dolayı bir Fenerbahçe nefreti var. Ama Fenerbahçeli taraftarlarla bir sorunumuz yok. Ama onlar da artık gözlerini açsınlar. Uyutuluyorlar. Böyle giderse de uyutulmaya devam edecekler.
Teşekkür ederim hocam. Alın hocam.
Abi diyecek çok da bir şey yok aslında. Galatasaray beşinci yıldız taktı. Ligin sahibiydi, resmi olarak tescillemiş oldu. Artık tek bir vizyona sahip olması lazım. Rahmetli Ali Sami'nin dediği gibi İngilizler gibi toplarla futbol oynamak ve Türk olmayan takımları yenmek. Bu saatten sonra Galatasaray'ın tek hedefi Avrupa olması lazım abi. Ne Fener ne Beşiktaş. Bitti zaten o devir.
Teşekkür,
Vallahi e, gerçek beşinci yıldız taktık. Buradan Ali Koç'a çok teşekkür ediyorum. Ben özellikle kendi açımdan çok teşekkür ediyorum. Gitmesin, ona çok muhtacız. E, taraftarımız geldi bugün, çok coşkuluyduk. Kaan Ayhan da müthiş bir gol attı abi. Cidden o golün aynısını en son ben halı sahada kendim attım, öyle diyeyim yani. Sana, bütün taraftarımıza ve Ali Koç'a buradan çok sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim.
Ee, nasıl diyeyim? As on birle çıkmamamıza bile rağmen yine hani pasif kaldığımız yerler çok oldu ama yine ellerine, kollarına, ayaklarına sağlık. Bence gayet iyi bir maç çıkardık. Galatasaray'a zaten her dönem, her dönem şampiyonluklar yakışıyor. Ben çok bir şey demeyeceğim. Tebrik ediyorum takımımızı. Hani nice nice şampiyonluklara diyorum. Gayet iyi oynadık. Herkesin eline koluna sağlık.
Teşekkürler hocam. Siz ne diyorsunuz?
Abi şimdi yarın burada çok güzel bir kutlamamızı yapacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra Osimhen'i alacağız. Hedef yirmi altı diyerek, hedef Avrupa diyerek inşallah Şampiyonlar Ligi'nde elimizden gelen her şeyi yaparak başarılı bir şekilde önümüzdeki sene bu zamanda yine burada röportaj yapacağız inşallah.
İnşallah.
Teşekkürler. Şampiyon Cimbom en büyük Cimbom.
Asıl pasta yarın ya. Biz bugün pastanın üzerindeki çileği tattık. Yarın da pastayı tadacağız inşallah.
Teşekkürler hocam.
Allah mimarı, şampiyonluğun mimarı.
Abi Ali Koç'un istifa etmesi lazım.
Kral. Teşekkürler kralım.
Abi Ali Koç'un istifa etmesi lazım.
Fenerbahçeli misiniz hocam?
Evet abi. Ama Ali Koç'un istifa etmesi lazım abi.
Şöyle bir alalım sizi de hocam.
Abi Ali Koç bu takım başında olduğu sürece bu Fenerbahçe'den affedersin hiçbir şey olmaz yani. Bir istifa etmesi lazım abi. Ali Koç. Abi Ali Koç. Acun Ilıcalı takım başından gidin artık ya. Vallahi billahi gidin ya.
Arkadaş Fenerli.
Bir vallahi
Hayır.
Kutlamaya geldi.
bir, artık bir bırakın şu takımı ya. Vallahi billahi yani iş yani her takımın şampiyonluğunu gördüm ama bir Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu bir şey yapamadım abi.
Hayırlısı hocam ya sizin için de. Diyecek bir şey yok maalesef. Teşekkürler hocam. Şampiyon da oldu.
Yani şimdi bu sene olarak değerlendirmek istemiyorum. Yani ben toplam olarak Fenerbahçe olarak üzerinden değerlendiriyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bu sene Ali Koç olaraktan açık olarak söyleyeyim. Ee, Galatasaray'ın şampiyonluğundaki en büyük mimar Acun Ilıcalı ve Mourinho'dur. Acun Ilıcalı e, Mourinho'ya dediği kelime şudur. E, hakemler zaten Galatasaray yanında, yapı var, şu var, bu var diyerekten Mourinho'yu savundu. E, o sebepten de Acun, yani Ali Koç şey yapmadı. Hep geri planda kaldı. Acun Ilıcalı ve Mourinho ön plandaydı. Mourinho'nun da zaten yaptıkları belli. Yani ben böyle bir e, teknik direktör olduğunu düşünmüyordum şu zamana kadar. Yani e, diyeceklerim bu yani.
Teşekkürler hocam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Burada Fenerbahçelileri eleştiriyorum. Ali Koç da yola devam. Adam daha size ne yapsın? Transferleri getirdi. Acun'u yanınıza getirdi. Daha bu adam ne yapsın? Ali Koç'la devam. Galatasaray inşallah Ali Koç'la beraber şampiyonluğa, şampiyonluğa devam edecek. Hani Ali Koç'u eleştirenleri kırkınıyorum. Galatasaray seneye yirmi altıncı şampiyonluğu alarak altıncı yıldıza tekrardan bir adım atacak. Kesinlikle Ali Koç devam etmeli. Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon. Hadi.
Başkanım bırakma bizi.
Bekliyorum, kolay gelsin.
Tamam eyvallah, teşekkürler.
Bu Fenerliler utanır mı? Final Four'da finale götürdü Ali Koç. Ali Koç devam.
Teşekkürler arkadaş.
Ee, bana sor sor maç hakkında ne düşünüyorsun falan.
Ne düşünüyorsun hocam?
Şimdi şöyle, e, ilk yarı benim için pek iyi değildi açıkçası. Yani özellikle hiç beklemediğim bir ilk on birle çıktılar. Ee, hele özellikle Cuesta, yani onu hiç konuşmak istemiyorum. Ama bence maçın yıldızı Günay. Ee, çünkü çok iyi bir performans sergiledi. Onun kaleciliğini hakikaten beğeniyorum. Ee, ikinci yarıda da e, Kaan'ın ve Morata'nın golü gerçekten nefis gol. Özellikle Morata'nın golü. Yani onu aksini iddia eden zaten futboldan anlamıyordur. Benim diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Hocam sizleri de alalım.
Kaçacak delik arıyorsunuz diyorlardı. Şimdi hepsi evlerinde basketbol izliyorlar. İzlemeye devam etsinler.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Kerem Demirbay, Berkan Kutlu, Ahmet Kutucu. Sizden topçu falan olmaz. Bu Galatasaray'ı bıraksınlar gitsinler abi. Bu arada Osimhen bizimle kal baba ya.
Teşekkürler hocam. Hocam var mı yorumunuz? Kapatacağım çünkü o yüzden.
Ya Ali Koç olduğu sürece biz altıyı da takarız, yediyi de takarız. Ali Koç istifa istifa etmişsin. O varsa Galatasaray şampiyon.
Teşekkürler hocam.
Aa.
İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon.
Arkadaşlar teşekkür ederim hepinize.
İşte şampiyon. Acun neredesin Acun? Kapı Acun!
Bak bak bunları
amına koydum. Yetmez bize bir kupa, asıl hedef Avrupa.
Selektörcü neredesin selektörcü? Duyuyor musun suyun sesini?
Yapı bitti, inşaata başladı Galatasaray. Hadi.
Biz Avusturya'dan geliyoruz kızımla beraber. Ya bu şampiyonluk gerçekten çok farklı bizim için. Yani en güzel şampiyonluk diyebiliriz yani.
Tebrikler hocam.
Çok sağ olun.
Buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyorum. Selektör yaparak geliyordunuz. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Teşekkür.
Şampiyon, e, Ali Koç'u e, inşallah bir daha e, Fenerbahçe'nin başında bir beş sene daha görebiliriz. Evet, şöyle baştan alayım da daha doğrusu.
Sıkıntı yok hocam, ben keserim burayı.
E, şöyle söyleyeyim. Ali Koç inşallah bizi bırakmaz, tekrardan devam eder. E, onun sayesinde altıncı yıldızı takarız, öyle düşünüyorum. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler hocam.
iki sıfır oldu. Morata'mız golünü attı. Daha da ne diyebiliriz yani? Şampiyonuz her sene böyle. Fener'i de böyle deyip laf etmeyeceğim. Görüşmek üzere. İyi günler.
Büyük Cimbom! En büyük Cimbom! Her zaman her yerde en büyük Cimbom!
Teşekkür. Teşekkürler. Arkadaşlar röportajın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Yarın
Şampiyon Cimbom. Aynen öyle, devam.
yarın akşam da burada olacağız arkadaşlar.
Acun! Acun! Neredesin oğlum, neredesin?
Yarın akşam da arkadaşlar burada olacağız.
Acun Survivor Acun!
Size güncel bir video yine çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Survivor'da reytingler düştü Acun.